Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber ejder meyvesi yiyeceğiz.
Bugün sizlerle beraber ejder meyvesi yiyeceğiz. Hadi.
Neyse sizi daha fazla bekletmeden hemen yemeğe gidelim. Bir dakika. Biz bunun kabuklarını atmak için tesbih getireceğiz.
Şimdi bir saniye ışıldayarak bitireceğiz.
Evet, ışınlanacağız. Kalk kalk.
Evet. Gel bakalım. Işınlanalım.
Hadi ışınlanalım. Durun.
Bir.
İlk durun.
Dur durun.
Durun. Hazır mısın?
Bir, iki, üç.
Biz üç. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ejder meyvesini yiyeceğiz de neden biz baştan başladık?
Neyse.
Hadi artık hep beraber şimdi ilk Aysel'den başlasın.
Boş verin arkadaşlar.
Yok, ilk Yılmaz, büyükten küçüğe.
Doğru. Al bakalım.
Küçükten büyüğe yani, büyükten küçüğe değil.
Bir tane soy bakalım Yılmaz.
Oo, sıra
Aferin.
Kırmızı çıktı.
Aysel Damla'da.
Bakın.
Hadi sıra Aysel Damla'da.
Ben size göstererek yapmak istiyorum. Önce hangisini yap?
Ayşe'den iki tane soyabilirsin istersen.
Yok hayır, bir tane soysun. Hadi. Hmm.
Güzel oldu. Ay.
Evet.
İçini de kesin böyle dışı gözüküyor.
Ver bakalım. Bakın. Ben de şuraya soyacağım. Şuraya. Oo, pe. Bir dakika arkadaşlar, bakın bu şekilde. Al Yılmaz.
Arkadaşlar şimdi biz soyacağız.
Biz hemen bunu soyup gelelim.
Siz aynen videoyu durduruyoruz.
Bay bay.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bakın.
Soyduk. Üç tane.
Bakın arkadaşlar, kivi gibi içer, içi.
Evet, başlayalım. Aynen, bakın bu
Hadi bakalım.
Ben de
şekilde. Başlayalım.
Hadi bakalım. Nasıl?
Çok güzel arkadaşlar.
Hmm.
Biraz vişne tadı yok gibi ya.
Vişne değil ki zaten bu.
Kiviye benziyor.
Aynen. Normal.
Ama tadı çok güzel.
Ayşe'den de kabuğunu ekersen çıkar ha.
Arkadaşlar kabuğunu ekerseniz çıkabilir.
Bakın.
Ama tadı mükemmel.
Bakın. Böyle bir şey.
Hmm. Arkadaşlar galiba bunların normalde içi beyaz çıkıyordu.
Bende de.
<laughs> Hadi bakalım ışıldayarak bitirelim.
Bay bay.
Bir saniye.
Işınlanarak video bitireceğiz.
Hadi bakalım. Herkes yerlerine hazır.